Merhabalar, özel gereksinimli bir çocuğun dil gelişimini desteklemek, ona aslında bütün bir dünyanın kapılarını açacak bir anahtar vermek gibi. Bugün bu yolculukta bize ışık tutacak o sağlam ve destekleyici yol haritasını nasıl oluşturacağımıza hep birlikte bakacağız. Gelin bu anlamlı yolculuğa beraber çıkalım. Yolculuğumuza Doktor Tamer Karakoç'un bu çok anlamlı sözüyle başlamak istiyorum. Bakın bu söz her şeyi özetliyor aslında. Bu mesele sadece kelimeleri peş peşe sıralamak değil. Bu bağımsızlıkla, kurulan dostluklarla ve dolu dolu yaşanacak bir hayatla ilgili bir mesele. Peki yol haritamızda hangi duraklar var? Şöyle bir bakalım. Önce dil becerilerinin neden bu kadar temel olduğunu anlayacağız. Sonra tam olarak nereden başladığımızı tespit edeceğiz. Ardından rotamızı çizecek, bu yolculuğu keyifli kılan yöntemleri keşfedeceğiz ve son olarak da alet çantamıza en işe yarar araçları koyacağız. Ve işte ilk durağımız. Her yolculuktan önce sormamız gereken ilk soru, neden yola çıkıyoruz? Dil becerileri neden bu kadar temel, neden bu kadar hayati? Düşünsenize, dil aslında bir köprü gibi. Çocukları sadece işaretlerle ve seslerle anlaştıkları bir dünyadan, en karmaşık fikirlerini, en derin duygularını ifade edebildikleri bir dünyaya taşıyan sihirli bir köprü. İşte her şey bu köprüyü sağlam kurmakla başlıyor. Evet, şimdi ikinci durağımıza geldik. İyi bir haritanın ilk kuralı nedir? Tam olarak nerede olduğunu bilmek değil mi? İşte bu yüzden çocuğun şu anki iletişim becerilerini tüm detaylarıyla anlamak, atacağımız ilk ve belki de en kritik adım. Burada karşımıza performans değerlendirmesi diye bir kavram çıkıyor. Aman bu kelime gözünüzü korkutmasın. Bu bir sınav falan değil, tam tersi. Bu, çocuğu test etmekten ziyade onu bir bütün olarak anlama süreci. Nelerde çok iyi, hangi konularda biraz desteğe ihtiyacı var? Adeta bir dedektif gibi bu soruların cevaplarını arıyoruz. Peki, bu bütün resmi nasıl ortaya çıkarıyoruz? Tabii ki tek bir yönteme saplanıp kalmıyoruz, yapbozun parçalarını bir araya getiriyoruz. Mesela kayıtları inceliyoruz, yani eski raporlara, okul dosyalarına bakıp geçmiş hakkında bir fikir ediniyoruz. Bazen standart testler kullanıyoruz, bunlar çocuğun becerilerini kendi yaş grubuyla karşılaştırmamıza yardımcı oluyor. Aileyle öğretmenlerle görüşmeler yapıyoruz. Evde en çok hangi sesleri çıkarıyor gibi basit sorularla günlük yaşama dair paha biçilmez bilgiler topluyoruz. Ve belki de en önemlisi doğal ortamda gözlem yapıyoruz. Yani çocuğu bir parkta oynarken izliyoruz, kendini nasıl ifade ediyor, jestlerini nasıl kullanıyor. İşte o anlar bize en doğru bilgiyi veriyor. Son olarak da yaptığı resimler, karaladığı harfler gibi ürün dosyaları onun gelişimini somut olarak görmemizi sağlıyor. Ve tabii ki bu sürecin adil, doğru ve gerçekten faydalı olması için uymamız gereken birkaç altın kural var. Asla tek bir bilgi kaynağına güvenmiyoruz. Her zaman çocuğun yaşına, durumuna uygun araçlar seçiyoruz. Ve en önemlisi, bir çocuğun farklı durumlarda nasıl davrandığını görmek için onu hem sınıfta hem de oyun alanında gözlemliyoruz.
Harika! Başlangıç noktamızı artık net bir şekilde biliyoruz. Peki şimdi nereye gideceğiz? Yolculuğumuzun üçüncü durağında, yani bu aşamada artık varış noktamızı belirliyoruz ve oraya gideceğimiz rotayı çiziyoruz. Hedef belirleme aşamasına hoş geldiniz. Bu ayrım çok önemli. Uzun dönemli hedef, varmak istediğimiz büyük yer, dağın zirvesi gibi. Mesela basit bir sohbete katılabilmek. Kısa dönemli hedeflerse o zirveye giden yoldaki her bir adım, her bir basamak gibi. Örneğin resimle gösterilen beş nesnenin adını söyleyebilmek. Biri manzaranın kendisi, diğeri ise manzaraya ulaşmak için attığımız somut adımlar. Yani yol haritamızdaki yönlendirmelerin havada kalmaması lazım. Çok net ve anlaşılır olması şart. İyi tanımlanmış bir hedef bize şunu söyler. Kim, neyi, hangi koşullar altında ve ne kadar iyi yapacak? İşte bu netlik sayesinde ilerlemeyi ölçebilir, doğru yolda olup olmadığımızdan emin olabiliriz. Haritamızı çizdik, rotamız da belli. Sıra geldi yolculuk için en doğru, en keyifli aracı seçmeye. Bu bölümde planlarımızı hayata geçiren ve en önemlisi öğrenmeyi bir eğlenceye dönüştüren yöntemlere odaklanacağız. İşte kilit soru bu, değil mi? Çünkü hepimiz biliyoruz ki dünyanın en mükemmel planı bile eğer sıkıcı bir şekilde uygulanırsa sadece bir kağıt parçasından ibaret kalır. Ve işte karşımızda drama gibi sihirli bir araç. Drama, çocuklara kendilerini ifade etmeleri için inanılmaz güvenli bir alan sunar. Düşünsenize, bir karakterin veya bir el kuklasının arkasına saklandıklarında aslında içlerindeki kelimeleri ve düşünceleri çok daha rahat ortaya koyabiliyorlar. Bu, iletişim kurma cesaretini aşılayan harika bir yöntem. Elbette kullandığımız aracın kendisi kadar yolculuk yaptığımız ortam da çok önemli. Şöyle bir ortam hayal edin. Sessiz, dikkat dağıtmayan bir köşe, göz göze, yüz yüze iletişim kurabildiğimiz bir an ve tabii ki çocuğun sevdiği şeylerle dolu, her küçük başarının bir gülümsemeyle karşılandığı pozitif bir atmosfer. İşte bu, öğrenme için en verimli zemin. Ve geldik yolculuğumuzun son ve en eğlenceli durağına, alet çantamız. Burası yol boyunca kullanabileceğimiz pratik, neşeli ve inanamayacağınız kadar etkili aktivitelerle dolu. Peki bu alet çantasında neler mi var? En sevdiklerimden birkaçı şöyle. Mesela tekerlemeler. Hani o o piti piti derken aslında sadece eğlenmiyoruz. Çocuğun dilinin ve kulağının seslere, ritme alışmasını sağlıyoruz. Sonra bilmeceler, daldan dala atlar muzu çok sever diye sorduğumuzda çocuğun zihninde ipuçlarını birleştirerek bir resim çizmesine, yani soyut düşünmesine yardımcı oluyoruz. Ve tabii ki parmak oyunları. Bu minik örümcek duvara tırmanmış derken parmaklarımızı hareket ettirdiğimizde kelime ve eylem arasında öyle güçlü bir bağ kuruyoruz ki öğrenme adeta ete kemiğe bürünüyor.
Gördüğünüz gibi tüm bu oyun bazlı araçların ortak bir amacı var. Öğrenmeyi bir görev gibi görmekten çıkarıp onu eğlenceli ve anlamlı bir keşif yolculuğuna dönüştürmek. Çocuklar bu sayede sadece kelime öğrenmekle kalmıyor, kendilerini ifade etmenin ne kadar yaratıcı ve keyifli olabileceğini de keşfediyorlar. Gelin bu sohbetimizi üzerinde düşünmeye değer bir soruyla noktalayalım. Belki de en karmaşık gelişim yolculuklarında bile ihtiyaç duyduğumuz en temel şey, o öğrenme sürecini ciddiyetten çıkarıp bir oyuna dönüştürme ve bu oyunu oynama cesaretini göstermektir. Ne dersiniz?